Aren Haber'den hepinize merhabalar. Tutuklu eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, mafya gibi ülkeye çökmüş bu zihniyetten sizleri çok daha erken kurtaramadığımız için bir siyasetçi olarak hepinizden özür diliyorum ve eksikliğimizi tamamlama sözü veriyorum. Demirtaş Twitter'dan şunları yazdı. Tam yirmi bir yıldır tek başlarına yönettikleri ülkenin yarısı yıkılmış, yüzlerinde ne bir mahcubiyet ne de bir utanma. Üstelik de kendileri dışındaki herkesi sorumlu tutup hakaretler, tehditler yağdırıyorlar. Erdoğan depremi kendisine yapılmış bir komplo gibi görüyor ve galiba bundan dolayı da hepimizin kendisinden özür dilemesini bekliyor. Ben özür diliyorum. Değerli kardeşlerim, mafya gibi ülkeye çökmüş bu zihniyetten sizleri çok daha erken kurtaramadığımız için bir siyasetçi olarak hepinizden özür diliyorum ve eksikliğimizi tamamlama sözü veriyorum diye yazdı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.